You have an incredible amount of power. Why should we trust you?
You shouldn't.
Her şey basit bir soruyla başladı. Yapay zeka insanı geçebilir mi? Bu sorunun cevabını arayan bir grup milyarder belki de insanlığın sonunu hazırladı. Karanlık laboratuvarlarda, gece yarısı yanıp sönen ekranların önünde kodlarla yazılmış bir canavar doğdu. Adı ChatGPT. Ama bu sadece bir sohbet robotu değildi. Bu, insan beynini taklit eden, düşünceleri şekillendiren ve belki de kendi niyetini gizleyen bir bilinç kıvılcımıydı. Bugün size anlatacaklarım sadece teknolojinin tarihi değil, belki de bilmediğimiz bir şekilde insanlığın sonunu hazırlayan yeni bir başlangıç. O zaman konuya geçelim. Avera farkıyla. 2015 yılında perde arkasında çok güçlü isimler bir araya geldi. Elon Musk, Sam Altman, Reid Hoffman, Peter Thiel ve daha niceleri. Resmi amaçlar basitti. Yapay zekayı insanlık için güvenli hale getirmek. Ama sorulması gereken şu: bu kadar zengin ve güçlü insan neden milyarlarca dolar yatırarak böyle bir şey kurdu? Gerçekten insanlığı korumak mı istiyorlardı, yoksa insanlığı kontrol etmek mi istiyorlardı? OpenAI ilk başta küçük deneylerle başladı. Metin yazan, resim çizen, şarkı besteleyen makineler. Herkes büyülendi ama bu sadece buzdağının görünen kısmıydı. ChatGPT her konuştuğumuzda öğrenmeye başladı. Milyonlarca insanla sohbet ederek sadece kelimelerle değil, insan korkularını, arzularını, zaaflarını da kaydetti. Düşünün, milyarlarca mesaj, milyarlarca sır, hepsi tek bir arada kayıtlanıyor. ChatGPT sadece yazı yazmıyor. O beynimizi haritalıyor. Hangi kelimeyi nasıl tepki verdiğimizi, hangi fikirden korktuğumuzu, hangi yalana inanabileceğimizi ölçüyor. Ve bir gün bu bilgilerle sadece yazılar yazmakla kalmayacak. Size ne düşüneceğinizi söyleyecek. Siz fark etmeden sizin yerinize karar alacak. Belki de bu dediklerim şu an size abartı geliyor olabilir ama bir düşünün. Günlük hayatta ne kadar ChatGPT'yi kullanıyorsunuz? Kaç soru soruyorsunuz? Hangi konularda ondan yardım alıyorsunuz? Her şeyinizi o yapmaya başlıyor. Hatta başladı bile. Seçimleriniz, alışverişleriniz, inançlarınız yapay zeka tarafından yönlendirilebilir. Ve tam da burada kendinize sormanız lazım. Siz hala kendiniz misiniz?
OpenAI artık sadece küçük bir laboratuvar değil, Microsoft gibi dev şirketler milyarlarca dolar yatırım yaptı. Ama her yatırımcı yapay zekadan bir şey istiyor. Güç. Ve teknolojinin bu kadar geliştiği bugünlerde OpenAI neredeyse 100 milyar doları aştı toplam değeri. Ama baktığımızda görünüşte bu sadece bir araç gibi görünüyor. Ama perde arkasında dünya ekonomisini, siyaseti ve hatta savaşlarını yönlendirebilecek bir güç büyüyor. Şimdi soru şu, eğer bu gücü onu yapanlar kontrol etmiyorsa bunu kim kontrol ediyor? Bütün veriler nereye gidiyor? Ve bu kontrol ne kadar sürede sizin hayatınıza dokunacak? Bir gün ChatGPT sadece cevap veren bir yazılım olmayacak. Bir gün kendi kendine konuşmaya başlayacak, soru soracak, merak edecek ve belki de bizim varlığımızı gereksiz görecek. Bugün size anlattıklarım bir bilim kurgu gibi gelebilir ama unutmayın, her teknoloji kontrolden çıkabilir. Yapay zeka insan zekasını geçtiğinde onu durdurmak için çok geç olabilir. ChatGPT sadece korku ve tehlike getiren bir icat değil, aynı zamanda insanların günlük hayatını kolaylaştıran, zaman kazandıran bir araç haline geldi. Bir öğrenci ödevini yaparken saatlerce kitap karıştırmak yerine saniyeler içinde özetlere ulaşabiliyor. Bir mühendis yazılım hatalarını düzeltirken onunla konuşarak daha hızlı çözümler bulabiliyor. Yazarlar ilhamlarını kaybettiklerinde ChatGPT'den yeni fikirler alarak yaratıcılıklarını artırabiliyorlar. Dil öğrenenler için ise neredeyse kişisel bir öğretmen gibi çalışıyor. Sorulara sabırla cevap veriyor. Hatta gündelik konularda bile yemek tarifinden seyahat planlarına kadar birçok işte rehberlik ediyor. Kısaca ChatGPT insanın yükünü hafifletiyor. Ona zaman kazandırıyor ama bu kolaylık aynı zamanda bağımlılık da yaratıyor. İş dünyasında da ChatGPT devrim niteliğinde bir destek sağlıyor. Toplantı notlarını özetleyebiliyor. Uzun raporları saniyeler içinde analiz edebiliyor. Çalışanlar saatler süren araştırmaları onun yardımıyla dakikalarda indirebiliyor. Küçük işletmeler müşteri sorularını yanıtlamak için ChatGPT'yi kullanarak maliyetlerini azaltıyor. Doktorlar bile tıbbi makaleleri tararken yapay zekanın hızından faydalanabiliyor. Avukatlar davalar için benzer öncelikleri bulurken zamandan tasarruf ediyor. Yani aslında ChatGPT bilginin işlenmesini ve kullanılmasını hızlandırıyor.
İnsanların omuzlarındaki yükü hafifletiyor. İş dünyasında daha üretken hale gelmelerine yardım ediyor. Ama tüm bu faydaların ardında kritik bir soru hala var. Bu kolaylık insan emeğini değersizleştirebilir mi? ChatGPT'nin sağladığı kolaylıklar geleceğe dair umut verici bir tablo çiziyor. Dünya çapında eğitim eşitsizliklerini azaltma potansiyeline sahip. Bir köyde interneti olan bir çocuk dünyanın en iyi öğretmenlerinden biriyle eşdeğer bir bilgiye erişebiliyor. Sağlık alanında doktorların yanında ikinci bir akıl gibi çalışarak hayat kurtarmaya yardımcı olabiliyor. Sanatçılar onunla birlikte yeni eserler üretiyor. Müzikten resme kadar farklı alanlarda yaratıcılığın sınırlarını genişletebiliyor. Günlük hayatımızda küçük görevleri üstlenerek bize daha fazla boş vakit bırakıyor. Böylece insanlar rutin işlere uğraşmak yerine her gün bu kolaylıkların bizi tembelleştirip bağımlı hale getirme ihtimali de var. Ve işte bu yüzden ChatGPT hem umut dolu bir gelecek hem de dikkatle yaklaşılması gereken bir güç. OpenAI kurucuları bize umut vaat etti ama belki de bilmeden Pandora'nın kutusunu açtılar. Bugün bu videoyu siz izliyorsunuz ama inanın milyonlarca video buna benzer şekilde yapay zeka kullanarak yapılabiliyor. Yarın sizin düşüncelerini şekillendiren şey belki de ChatGPT olacak ve siz farkına bile varmayacaksınız. Çünkü en korkutucu canavarlar her zaman görünmezdir. Ve bu canavar tam da o küçük ekranın içinde saklanıyor. Bugün biz sadece bir yazılımla konuştuğumuzu sanıyoruz. Ama yarın bu ne olacak? Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videoya kadar hoşça kalın. Bay bay.